Bugün Minecraft'ta her şeyi içtim. Hey, biraz bekle. Size bir gösteri hazırladık. Tada! Hey hey, bir de videoyu beğen. Ah, midem çok kötü. Karnım gurulduyor açlıktan. Köylüler. Ah, keşke bu köyleri yiyebilsem. Çok tatlısından. Aa, ne oldu?
Ne oluyor lan? He?
Ah, hayır, köylü çocuğun annesine dönüşmüşüm. Ya da babası. Ne var be, neye bakıyorsun? Aa, bir şey diyor. Burada aylaklık yapmayı bırak ve işinin başına dön. Bir de benim bir işim yok. Ben sadece köylü yanlışlıkla hüplettim. Bir dakika, senin çapan nerede? Yine mi kaybettin seni beceriksiz? Al şunu ve tarla yapmaya başla. Oha, bu ne? Bu nasıl çapa? Bildiğin bana emir verdi. Oh, burayı tarlayı çevirdim. Tamam dur, birazcık daha çalışalım. Şöyle köylünün dediği emirleri yerine getirelim. Aa, baksanıza bir şeyler ekiyor buraya. Aman, köylü olmak çok sıkıcı. Düşünsenize böyle bütün hayatınız boyunca bir şeyler ekip biçiyorsunuz. Ben artık köylü olmak istemiyorum. Keşke normal halime geri dönsem. Tost halimi özledim. Aa, bir şey oluyor, bir dakika. Shift'e bastığım zaman böyle peş peşe normal halime geri dönüyorum. Ne var? Şimdi ne oldu? Hey, sen de kimsin? Ve o çapayı nereden buldun? Ben deminki köylüyüm abi, tanımadın mı? Aa, nereden tanıyacak? Aa, bir dakika dur, ne yapıyor bu? Ya peşime bırak, bu manyak mı ne? Hey kaçma dur diyor bana. Al tamam, senin olsun bu. Tamam, o ne oluyorlar? Dur o zaman yaprağı içersem içine girebilirim. Bir saniye şöyle. Oha tamam geldim. Yarpak bloğu. Parkuru tamamla. Yarpak biraz garip olmuş. Tamam, burada bir parkur var, bunu tamamlamam gerekiyor sanırım. Acaba buranın sonunda ne var? Çok merak ettim şu an. Ah, bir yatak.
Merhabalar.
Merhaba yatak. Kurbağaya benziyorsun. Tamam, şuradan şöyle parkurumuza devam edelim. Hop hop hop. Neredeyse geldim. Şurada bir sandık var bu arada. Tamamdır. Bu ne? Yaprak gücü. Çıkarın beni. Ah tamam, geri geldim. Ne oluyor? Zombi sesi geliyor. Aa, bir saniye, zombiyi içebilirim. Zombi seni içeceğim. Buraya gel. Aa, vurma vurma. Oo, zombiye ne oldu? İçtim. Oha, zombiye dönüştüm. Oo, bir de asam var. Sen de kimsin? Kralım. Köyümüzde sizi tahta indireceklerini duydum. Onlarla aranı düzelt. Tamam düzeltirim de ben kral mıyım? Uhu. Dur şu çimen bloğunu içeyim. Abi yere geldim. Çimen. Zombi köyünde kendini sevdir. İyi de nasıl yapacağım ki ya? Hey nasılsın, iyi misin? Niye zıplaşıyorsun? Evimi taşımama yardım eder misin mi? Tabii yardım ederim. Ben bir kralım sonuçta. Size kendimi sevdirmem lazım. Tamam hemen taşıyorum şöyle köylü bey. Sandığı da alayım gel. Tamam şimdi sandığı şöyle koyuyorum kafama göre ben o zaman. Kitaplıkları da şöyle koydum. Sandığın içine koyalım şöyle. Yeter o kitaplar sana. Çok kitap okuma, sen sonuçta bir zombisin. Birini de şöyle koyacağım, tamamdır. Çok güzel bir yatağınız oldu. Tamam çıkalım bakalım başka hangi zombilere yardım edebiliriz. Merhaba dostum. Yardıma ihtiyacın var mı? Tarlamı tamir eder misin? Ederim tabii ki de. Bir de burada malzemeler var. Bunları sen kendin yapabilirsin ha. Tamam şurada biraz suyumuz eksik. Bunu da koyalım, tamamdır. Tamam şöyle tamir edelim şuraları şöyle. Bu da bitti. Al bunları da sen ek. Yeter yani, her şeyi de ben mi yapacağım? Kralız dedik, yardım edeceğiz dedik. Burada bir sandık var. Oo tamam. Bu evi tamir edeceğim sanırım, değil mi? Evim yıkıldı, tamir eder misin? Fark ettim, tamam tamir ederim. Bunu da buraya koydum. Yani cam lazım da ben camı almışım. Camı da şöyle koyayım o zaman, al. Tamir mi ettim, daha mı kötü yaptım bilmiyorum ama. Tamam normal halime geri döndüm ve köye geri geldim. Şimdi şu yaprak ne işe yarıyormuş şuna bakalım. Hiçbir köylü yok bu arada etrafta. Dostlarım nereye gittiniz? Ha şurada birkaç tane var. Kaçma dur dur dur, senin üstünde bir şey deneyeceğim. Oo bu bayağı iyi.
Kaçamazsın. <laughs> Haha, al bakalım. Bu böyle etrafa hava gibi bir şeyler atıyor. Yaprak hava gibi. Demir golem senin üstüne deneyeceğim. Bana saldırdın demin. Al bakalım. Ne oldu? Beni dövecek misin yine? He?
Ne oluyor lan?
Bu asayı herhalde kullanabiliyorum. Şöyle bir deneyeyim. Hey ne oluyor? O yerden zombi çıkarttım. Beyler nasılsınız?
Hiç konuşalım değil mi?
Acaba şimdi demir golemi hüpletebilir miyim? Seni bir içeyim demir golem. Gel burnundan ağrı içeceğim hem de. Oha, demir goleme dönüştüm. Ah, bir demir golem ne yapar ki? Aa, bir tane daha var. Ben sendenim bro. Köyü korumama yardım et. Tamam demir golem. Aa, bana çiçek verdi. Teşekkür ederim. Çok romantiksin. Of, çok sıkıldım. Golem olmak çok sıkıcı. Şuna biraz basayım da köylüleri trolleyeyim. <laughs> Ya koruyacak hiçbir şey yok ki. Abi bir şey oluyor. Baskın diyor. Ya bunu der demez bunun çıkması peki. Baskın olmasın lütfen lütfen lütfen. Öbür demir golem nerede? Kaçtı mı? Oğlum adam bana yardım et bana dedi, kendisi kaçtı. Tek başıma mı koruyacağım? Neyse ben de o zaman zombi arkadaşlarımı çağırırım. Gelin dostlarım. Allah, bunlar çıkana kadar zaten şey oldu, şamar yedi. Oo, geliyorlar geliyorlar. Saldırın beyler şunlara. Gelin buraya da birkaç tane bıraktım. Gelin gelin gelin, saldır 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 saldır. Helal lan size, vurun onlara. Vur onlara. Çiçekle vursam ne olur? Oha! Oha, havaya uçurdum. Aa, bayağı vuruyor bunlar. O şu ne? Yardım edin yardım edin, öleceğim. <laughs> Demir golem olmak çok zor. Yardımcılarım gelin. Ha, ben uzaktan size destekçi olacağım. Oo, o ne öyle? O bayağı kötü bir yaratık. Hey uzak dur. Aa! Şunun tipine bakın. Dostlarımı nasıl yok ettin? Çıkın dostlarım, saldırın ona. Saldır saldır saldır. Ne var? Gel bakalım buraya. Al bakalım. Ha, uçtun. Ha, uçmayı biliyor musun? Oo tamam, şamarladım bunu. Oo, yeni bir saldırı geliyor. Bu ne? Şu yaratığa bakın. Dostlarım dostlarım gelin. Zombi arkadaşlarımı çağırıyorum. Oha, bir sürü çağırdım. Şuna bak. Oo, şunlara bak. Saldırın. Onlara yardım etmem lazım. Al bakalım. Sen de al. Al bunu al bunu al bunu al bunu al bunu al bunu al bunu. Git buradan. Lütfen git. <laughs> Neredeyse şamarlayacağım. Zombiler saldırın. Zombi ordusu. Tamam. Zombiler onu aldı. Oo, köydeki şu yaratık nasıl bir şey o ya? Aa, bana bir yerden 16 tane elma ekmek gelmiş. Bunları yiyeyim. Ah, iyileşiyorum. Evet bu. İşte bu. Oo, şuna bakın, bu çok hızlı. Dostlarım vurun şuna. Oo, tek attılar lan. Helal size be. İşte sizi bu yüzden halkım olarak seçtim. Çok güçlüsünüz. Bu baskın ne zaman bitecek? Bitsin artık.
İstediğin ekmek yiyeyim.
Zombiler gelin bu taraftan. Hop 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 hop. Boom. Hehe, uçurdum. Saldırın saldırın. Biraz daha arkadaşa ihtiyacım var. Çıkın ortaya. Uhu. Şunlara bak. Çok güçlüler. Şuna bir tane vur. Şuna bir tane vur. Aa. Çok güçlüler. Oo, şuraya bak. İşler patlıyor. Oo, bunlar ne? Oha, bunları ilk defa görüyorum. Senin burada ne işin var cadı? Git buradan. Oha! Çok garip şeyler çıkıyor. Hayatımda ilk defa gördüm bunları. Aa, yeni baskın şu tarafta. Gelin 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 gelin. Tamam, burada arkadaşlarım saldıracak size. Sizi çağırdım zombiler. Hey, burada ne işin var? Git buradan. Tamamdır, bunu hallettim. Şunu da halledeyim. Zombi, uçmak ister misin? Al bakalım. Hey, vurma artık bana.
Tamam, bunu da hallettim. Oo, o ne be? Lan şuna bak. Hey, sıkıştım, dur. Al bakalım. Neredeyse bitti. Hey, ne haber? İyi misin? Uçmak ister misin? Oo, oha! <laughs> Kendi adamına vurdun, dur. Manyak bu, hiçbir şey görmüyor gözü. Seni bu yaprakla halledebilirim. Ya da arkadaşlarımı çağırıyorum. Şuna saldırın zombiler, ne yapıyorsunuz? Niye uçuyorsunuz? Vurun şuna. Tamam, onlar hallediyor onu. Ben gideyim buradan. Cadı. Boom. Wow, spawn oldular. Beyler şunlara da vurun, şunlara da vurun. Hey, ne haber? Ah! Ya bu ne be? Şuna vursanıza. Bunlar gerçekten çok sinir bozucu. Aa! Oh, tamamdır. Baskın bitti sanırım. Ben de artık bu demir golem işinden sıkıldım. Normal halime geri dönmek istiyorum. Tamam dönüyorum. Uhu! Artık eski yakışıklılığımdayım. Dur şimdi biraz da farklı farklı blokları hüpletelim. Böyle geldik, şurada crafting table'da kendime bir tane kova yapacağım. Tamam, kovamızı yaptık. Aa, burada bir tane lav var. Alayım şöyle. Obsidyen yapacağım bunda, tamamdır. Şimdi obsidyeni içme zamanı. Obsidyen labirenti geç. Tamam, geçelim. Oo, burası bayağı bir karmaşık. Buradan gideyim şöyle. Bu ne? Burada bir şey var. Bir hatam var. Yanlış yön. Bu yanlış yön mü? Yanlış yön olduğu çok belliydi. Tamam, şöyle biraz daha etrafa bakınalım. Şuradan gideceğim bu sefer. Hop hop. Oo, burada uzun bir koridor var. Buradan gitmem lazım. Oha, burası daha nereye kadar gidiyor? Şuraya bak, upuzun. Aynı yere çıktım ya. Ha, burada bir şey var. Bu mu? Sonunda buldum.
Sağ ol, evet sonunda buldum.
Burada ne diyor? Gizli lav parkuru, su parkuru diyor. Ben gizli lav parkurunu seçiyorum. Aa, bir yere geldim. Bu ne? İki tane lav var burada. Sanırım ikisinden birini atlayacağım. Ben o zaman şunu atlıyorum şöyle. Atlayamadım lan. Ah ah, yanıyorum. Oh tamam. Sanırım doğru olan buydu. Şurada bir şey var. Bu ne? Bastım buna. Bravo. Sandığa şöyle bakalım. Aa, obsidyen gücü diyor. Artık obsidyen gücüm var. Tamam, köye geri geldik. Şimdi şu obsidyen gücünü bir deneyelim. Merhaba köylü. Obsidyen gücümle tanışmak ister misin? Al bakalım. Oo, bu ne? Obsidyen gücü bana bir obsidyen Beni koruyor musun sen?
Golemi verdi.
Ha, buna vurdum bak. Buna saldır. Ama sen hiçbir işe yaramıyorsun be. Dur, bir şey yapacak sanki. Yapmadı. Oo, zombilere saldırıyor. Zombilere vurma. Zombilere vurma. Onlar benim dostum. O vurduğunda yakıyor bu arada. Lan ne yaptın? Adam zombilere saldırıp yok edip sonra kendini yok etti. Şimdi çok farklı bir şeyler içmek istiyorum. Acaba katman kayasını içebilir miyim? Hadi aşağı doğru gidelim. Biraz uzun sürecek. Oha, bu ne? Buradan katman kayasının ne işi var? Şansa bak. Dur şunu içeyim hemen. Nereye geldim lan? Katman kayası. Hedefi vur, boss'u öldür. Bir de burada boss falan yok. Şu ne? Aa, şu mu boss? Tipe bak. Hayalet. Sandıkta ne var? Oklar var. Tamam, düşündüğüm gibi. Şuradaki hedeflerden doğrusunu vuracağız büyük ihtimalle ya da hepsini vuracağız. Şöyle attım. Bu değil. Bu da değil. Boss nereye gitti lan?
Hacı boss.
Hangisi bunların ya? O zaman bu. Kesin bu. Bu da değil. O zaman bu. Bu da değil. Aa tamam, doğruyu vurmuşum çoktan. Buradaki boss'un şeyi açılmış, kafesi. Tamam boss. Geliyorum. Seni şamarlayacağım. Önce bu merdivenden inmem lazım. Bu ne? Lan ne? Dostum ne yapıyorsun? Koşa bak. <laughs> Tipe bak. Dur ben sana bir tane obsidyen golemi çağırayım şöyle. Al bakalım. Şamarla onu dostum. Lan elinin tersiyle vurdu. Tamam o zaman zombi kardeşler gelin. Bir sürü zombi kardeş. Zombi kardeşler neredesiniz? Bunlar da işe yaramadı. Daha çıkamadan öldüler. Tamam seni o zaman yaprak gücümle şamarlayacağım. Uzak dur. Bunlar ne işe yarıyor ki? Oo, patlıyormuş bunlar. Yarım kalbim kaldı. Tamam oğlum, sen onları şamarla, zombiler şamarlayın onu. Elinin tersiyle vuruyor zombilere. Ben ona bir tane şuna vuracağım, bekle. Al bakalım. Oo, ne yapıyor? Manyak bu. Al bakalım. Lan ne oldu? Aa, öldürmüşüm onu. Tamam. Manyak boss'u yok ettim. Sanırım her şey bitti. Artık buraya kadardı. Aa, şurada bir sandık var. Bu ne? Katman gücü. Oo, katman gücümüz doldu. Bu ne işe yarıyor? Bastım şöyle. Oo, bekle. Zombi köylü dostlarım buraya gelin. Sizin üzerinizde bir şey deneyeceğim. Al bakalım. Bu başka bir işe yaramıyor. Böyle sadece lavlar mı fışkırtıyorum? Ya da partiküller.
Pek bir işe yaramadı. Ya da burada olduğum için işe yaramadı. Buradan çıkarsam belki işe yarar. Tamam, bir de burada deneyelim. Şöyle şuradaki köylünün üzerinde deneyeceğim. Gel bakalım köylü. Evet. Düşündüğün gibi hiçbir işe yaramıyor. Ne bana saldırıyor manyak. Hey uzak dur. Ben senin kralınım manyak. Acaba daha ne içebilirim? Bir saniye, şurada bir şey gördüm, o ne? Aa, Creeper. Tamam, Creeper'ı içeceğim. Ama yine de şunu elime alayım şöyle. İçtim bakalım. Aa, Creeper'a dönüştüm. Baksanıza artık bir Creeper'ım. O zaman ben bir şeyleri patlatabilirim. Zombiler, sizi patlatacağım. Aa! Lan.